Merhaba arkadaşlar. Yeni bir örnekle tekrar karşınızdayız. Bugünkü örneğimiz üç tane sensörümüz olsun. Hiçbir sensör algılamamışsa motor bir çalışsın. Herhangi iki sensör algılamışsa motor iki çalışsın. Bütün sensörler algılamışsa motor üç çalışsın. Şimdi burada e, herhangi bir sensör algılamamışsa yani bunun kapalı kontağına ihtiyaç var. Dolayısıyla kapalı kontaklarını alıyoruz. Sensör birimiz sıfır, sıfır, sensör ikimiz sıfır bir ve sensör üçümüz sıfır iki. Motorumuzu da Q sıfır sıfır olarak gösterelim. Herhangi ikisi algıladığı zaman motor iki çalışacak. Dolayısıyla <clears throat> şöyle bir şey yapmamız lazım. Algoritma gibi düşünün. Ee, örneğin bir ile iki çalıştığı zaman, bir ile üç çalıştığı zaman veya e, iki ile üç çalıştığı zaman sensör algıladığı zaman daha doğrusu motor çalışacak. Evet, bir ile iki dedik. Ee, bir ile üç ve iki ile üç algıladığı zaman motor çalışacak. Q sıfır bir olarak gösterelim. Ve herhangi bir e, sensörümüz, pardon, bütün sensörlerimiz algıladığı zaman motoru çalışacak. Dolayısıyla bunu da açık kontağına ihtiyacımız var. sıfır, sıfır, sıfır bir ve sıfır iki. Ve motor üçümüz de Q sıfır iki. Şimdi e, şöyle bir durum var. Bütün sensörler algıladığı zaman motor üç çalıştığı zaman aynı zamanda motor iki de çalışacak. Bunu önlememiz için motor ikinin, daha doğrusu motor iki kontağını, kapalı kontağını buraya koymamız lazım ki motor iki de çalışmasın. Evet, şimdi kaydedelim. Export olarak kaydedelim. Bir de simülasyonda görelim şimdi.
Evet. Şimdi çalıştırdığımız zaman direkt motor bir çalışacak. Tabii şu an sensörlerimiz açık, kapatmamız lazım önce. Evet. Şu an e, herhangi bir sensöre dokunmadığımız için, algılanmadığı için motor bir direkt çalışıyor. E, şimdi motor iki çalışım, çalışması için herhangi iki sensörün algılanması lazım. Örneğin birinci sensörle ikinci sensör algılasın. Evet, gördüğünüz gibi motor iki çalıştı. Veya birinci sensörle üçüncü sensör algılasın. I sıfır sıfır, I sıfır iki yani. Yine çalıştı. Ya da e, I sıfır bir ile I sıfır iki yani ikinci ile üçüncü sensör algılasın. Evet, yine çalıştı. Şimdi bütün sensörler algıladığı zaman motor üç çalışacak ama motor iki çalışmayacak. Evet, gördüğünüz gibi motor iki çalıştı. Motor e, üç çalıştı. Motor üçün kontaktörünün kapalı kontağını da motor ikinin önüne koyduğumuz için motor iki çalışmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü örneğimiz de bu kadar. Bir dahaki örnekte görüşmek üzere.